Merhaba, ben fizyoterapist Kamer Ünal Eren. Bugün sizlerle Parkinson hastalığında yapabileceğimiz gevşeme ve nefes egzersizlerini konuşacağız. Bu egzersizler kas iskelet sistemi ile ilgili problemlere faydalı olmakla birlikte daha çok bizim non-motor dediğimiz hareket sistemi dışındaki bulgulara da çok ciddi katkılar sağlamakta. Non-motor bulgulara depresyon, anksiyete, ağrı, uyku bozuklukları ve kabızlık gibi bulguları örnek verebiliriz. Ayrıca bu egzersizler kişinin stresle baş edebilme becerilerini arttırırken yaşam kalitesini de olumlu etkilemekte. Burada bahsedeceğimiz sadece nefes alıp vermekten ibaret olmayacak. Eğer hareketlerimiz ve günlük yaşantımız sırasında da doğru nefes alıp verirsek enerjimizi de doğru kullanmış oluruz. Öncelikle hedefimiz solunumu yavaşlatmak ve derinleştirmek olacak. Bu da diyafram solunumu dediğimiz teknikle mümkün. Bu sayede hem vücut hücrelerimize olan kan akışı hızlanacak hem de rahatlayıp anda kalarak geçmiş ve gelecek kaygılarından uzaklaşmış olacağız. Şimdi gelin bu egzersizleri beraber yapmaya çalışalım. Birinci kuralımız doğru duruşu sağlamak ve bunu devam ettirmek. Bunun için ilk olarak sırt üstü yatış pozisyonundan başlayacağız. Çünkü bu pozisyon kaslarımızın ve eklemlerimizin en az yük taşıdığı ve vücudumuzun yerle en fazla temas ettiği pozisyondur. Bu çalışmaları yaparken ortamın sessiz ve uygun oda sıcaklığında olmasına, üzerinizde rahat kıyafetler olmasına dikkat edin. Yattığımız zemin ne çok sert ne de çok yumuşak olmalı. Benim kullandığım gibi bir egzersiz matı en doğru seçenek olacaktır. Şimdi yatıyoruz ve en rahat ettiğimiz pozisyonu buluyoruz. En çok dikkat ettiğimiz şey hareket ederken ağrımızın olmaması. Çünkü eğer ağrı ile hareket edersek beynimize hareketin kötü bir şey olduğu mesajını veririz. Ve beyin de otomatik olarak hareketi durdurur. Asıl amacımız hareketin doğru ve iyi bir şey olduğu mesajını vermek. Dizlerinizi bükebilirsiniz ama bunu yapmak için çok çaba harcamamalısınız. Başınızın altına bir rulo havlu koymak sizi rahat ettirebilir. Burada öncelikle vücudumuzun yerle temas ettiği noktaları fark etmeye çalışıyoruz ve omurgamızın bir doğru boyunca orta hatta olduğunu fark ediyoruz. Omuzlarımız geride ve aşağıda olsun. Hiçbir eklemimiz orada durmak için bir çaba göstermemeli, rahat olmalı. Bu gevşeme çalışmasında nefes alıp verirken burnumuzu kullanacağız. Soluk alışverişlerimiz sessiz olmalı ve vücudumuzda nefes alıp verirken oluşan hareketlere odaklanmalıyız.
Önce bir süre sadece burnunuzdan kendi ritminde nefes alıp verin ve hareketin nerede olduğunu fark etmeye çalışın. Genellikle kişiler nefes alıp verirken göğüs yukarı doğru kalkar ve iner. Hatta buna bazen boyun ve omuz kasları da dahil olur. Bu doğru değildir. Şimdi nasıl doğru bir şekilde nefes alıp vereceğimize bir bakalım. Bunu yaparken bazı imgelemelerden faydalanabiliriz. Mesela karnımın içinde bir balon olduğunu hayal edebilirim. Bu balonun üst kısmı göbek deliğimi, alt kısmı da leğen kemiğimin tabanını oluştursun. Ben nefes aldığımda, yani akciğerlerim havayla dolduğunda balon şişecek, yani göbek deliğim yukarı doğru hareket edecek, leğen kemiğimin tabanı aşağı doğru hareket edecek. Nefes verirken de, yani hava boşalırken balon sönecek. Yani göbek deliğim aşağı doğru hareket edecek ve leğen kemiğimin tabanı yukarı doğru hareket edecek. İlk denemelerde biraz zor gelebilir. Fakat dikkatinizi bu harekete verdiğinizde daha kolay yapabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi deneyelim. Nefes boşalırken biraz daha uzun sürede olmalı. Mesela nefes alırken 4'e kadar, verirken 8'e kadar saymak da işe yarayabilir. Daha iyi konsantre olacaksanız gözlerinizi de kapatabilirsiniz. Bu çalışmayı sırt üstü pozisyonda ve oturma pozisyonda rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi de bu çalışmayı birkaç basit egzersizle birleştirelim. Yine sırt üstü pozisyonda dizlerimiz bükülü olacak. Nefes alacağız ve nefes verirken dizlerimizi sağa doğru çevirirken hareket başlamadan önce nefes alacağız ve sola doğru çevirirken nefes vereceğiz. Tabii ki nefesi yine göbek deliğimizin etrafında hissedeceğiz. Şimdi bunu birkaç defa deneyelim. Diğer bir çalışmamız emekleme pozisyonunda olacak. Eğer diz problemi ya da el bileği eklem problemleriniz yoksa bu nefes egzersizlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada eklem hizalamaları çok önemli bir role sahip. Diz ile kalça eklemi, omuz ile el bileği eklemi aynı hizada olmalı. Omurgamızın hareketi ve nefesimizin koordinasyonunu sağlamaya çalışacağız. Şimdi beraber yapalım. Önce nefes alalım. Göbek deliğimiz aşağı doğru hareket ederken bel omurlarımız da göbek deliğimizi takip edecek. Bu sırada başımızı yukarı doğru kaldıracağız. Nefes verirken de göbek deliği içeri doğru hareket ederken yine bel omurları göbek deliğini takip edecek ve yukarı doğru hareket edecek. Başımızı da aşağı doğru indireceğiz. Şimdi bunu birkaç defa yapalım.
Şimdi oturma pozisyonunda biraz çalışalım. Bedeni çok fazla zorlamadan yumuşak ve çabasız hareket bizim için çok önemlidir. Kaslarımızın çok kuvvetli olması değil, hareketlerimizin bir zarafet içerisinde olması daha önemli. Şimdi kollarımızı kullanarak birkaç kolay hareket yapalım ve nefes alışverişlerimizle de bunu birleştirelim. Kollarımızı hafif kaldırarak ellerimizi birbirine yaklaştıralım. Kollarımızı açarken omuzlarımız yukarı kalkmamalı, aşağıda ve geride ve gevşemiş olmalı. Dirseklerimizi hafif bükebiliriz. Burada nefes alalım ve kollarımızı yana doğru açarken nefes verelim. Bunu birkaç kez yapalım. Şimdi kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. El bileklerimizi düşürüyoruz ve burada nefes alıyoruz. Kollarımızı yukarı doğru kaldırırken nefes veriyoruz. Kolları aşağı doğru indirirken avuç içleriniz karşıya doğru baksın ve bunu birkaç defa yapalım. Buraya kadar yaptıklarımız daha çok gevşeme, dikkatimizi nefese vererek farkında olma ve beden hareketleri sırasında nefesimizi doğru kullanmakla ilgiliydi. Şimdi farklı bir çalışma yapacağız. Bu sefer nefes alırken burnumuzu, nefes verirken ağzımızı kullanacağız. Burada amaç daha çok diyafram ile birlikte diğer solunum kaslarını da kuvvetlendirmek olacak. Nefes verirken dudaklarımızı büzeceğiz. Bunun sebebi akciğerlerdeki basıncı arttırarak daha fazla kas aktivasyonu sağlamak. Daha çok kullandığımız dominant elimizi karnımızın üzerine koyacağız ve diğer elimizi göğsümüzün üzerine koyacağız. İlk egzersiz diyafram solunumu. Burnumdan nefes alırken karnım öne doğru hareket edecek ve nefes verirken karnımın içeri doğru hareket ettiğini hissedeceğim. Nefes verirken dudaklarımı büzüyorum ve daha uzun sürede nefesimi veriyorum. Bunu birkaç defa deneyelim.
İkinci egzersize geçelim. Şimdi de nefes alırken göğsümün öne doğru hareket etmesine izin vereceğim. Nefes verirken de göğsümün aşağı doğru hareket etmesine izin vereceğim. Şimdi bunu birkaç defa deneyelim. Son egzersizimiz, ellerimi kaburgalarımın bittiği bölgeye bu şekilde yerleştiriyorum. Nefes alırken kaburgalarımın dışarı doğru hareket ettiğini hissediyorum. Ve yine nefes verirken dudaklarımı büzüyorum ve kaburgalarımın içeri doğru hareket ettiğini hissediyorum. Şimdi bunu birkaç kez deneyelim. İkinci bölümde yaptığımız egzersizlerin her birini 8-10 tekrar ve günde 2 defa yapabilirsiniz. İlk bölümde yaptığımız gevşeme egzersizlerini ise istediğiniz zaman yapabilirsiniz ya da bir egzersiz programını takip ediyorsanız bu programın sonuna ekleyebilirsiniz. Gevşeme ve nefes egzersizleri Parkinson hastalığında egzersiz programının önemli bir parçasıdır. Size uygun egzersiz programı konusunda yardımcı olabilecek en doğru kişi fizyoterapistinizdir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.